Sayın İlçe Başkanım, değerli daire amirlerimiz, okulumuzun çok kıymetli öğretmenleri ve çok değerli öğrencilerimiz ve şu anda programımıza teşrif eden tüm kıymetli misafirlerimiz. on Aralık İnsan Hakları Anma Günü vesilesi ile hazırlamış olduğumuz programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tüm insanların doğuştan hür ve eşit olduğu hakikati üzerine bina edilen İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nca altmış dört yıl önce bugün kurulmuştur. Güç ve kudret sahibi diktatörlerin gemlenemez ihtirasları, sürgünler, soykırımlar ve kitlesel bombardımanlarla her dil ve dinden milyonlarca masum insanın hayatına acımasızca kıyılmıştır. Savaşların bir daha yaşanmaması için oluşan evrensel mutabakatın taşıdığı ilke ve değerler insanlığın aydınlık yüzünü temsil etmektedir. Türk Devleti'nin bu konudaki felsefesinin şifresi Mustafa Kemal Atatürkçe belirlenmiş, yurtta barış, dünyada barış sözüyle bizlere kadar gelmiştir. Ancak insan haklarını sadece devletle oluşturulan hukuk düzeniyle koruyup geliştirmek mümkün değildir. İnsan haklarının gönül ve zihin dünyamızda yer bulması, insan haklarını korumanın en güçlü teminatıdır. Sadece kendi hakkı veya çıkarı için değil, başkalarının hakkı ve çıkarı için de mücadele edebilen, her türlü haksızlığa karşı onurlu ve dik durabilen sorumlu insanlar ve tüm insanları insan oldukları için sevebilen nesiller hakların korunmasının en önemli teminatı olacaktır. Aslında Mevlana ve Yunus Emre yüzyıllar öncesinden rotamızı belirlemiştir. Bizler Mevlana'nın gel ne olursan ol yine gel dizeleriyle bizlere ulaştığını elbette idrak eden nesilleriz. Ve Yunus Emre'nin ben gelmedim dava için, benim işim sevi için, dostum evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Gönül Mevla'nın tahtı, Mevla gönüle baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise dizeleri bize bu konuda insanlığın çerçevesini çizmektedir.
Sizleri konuşmalarımla daha fazla sıkmak istemiyorum. Kin ve nefret duygularının ortadan kalkması ve özlediğimiz yarın güzel, ışıklı bir günlere kavuşmak temennisiyle konuşmamı bitirirken programda emeği geçen değerli öğretmen arkadaşlarıma, sevgili öğrencilerime ve sizler katıldığınız için hepinize şükranlarımı arz ediyor ve saygılar sunuyorum.